Hepinize merhaba arkadaşlar. Günün ikinci videosu ile karşınızdayım. Bugün karnaval etkinliğinde artık ödüllerimizi alacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım güzel videolar ve sizler de videomuzu beğenirsiniz. Karnaval etkinliğinde bugün 97 gen bir oyuncu alacağız. Ama şöyle karnaval etkinliğini ilk önce etkinlikler diyelim ve burada karnaval etkinliği gördüğünüz gibi 9 saat sonra bitecek. Karnaval etkinliğinde ana bölüme geldik ve burada hangi oyuncu alacağız? 97 gen merkezi ofansif orta saha Coutinho'yu alacağız. Ama Coutinho almadan önce 5. maçı oynamak için nasıl bir takım kurdum hemen onu göstermek isterim. Bildiğiniz gibi Brezilya bölümünde 5. maçı oynamak için takımda 4 tane 90 gen Brezilya oyuncu olması gerekirdi ve ben böyle bir takım kurdum. Forvet hattında 90 gen Santrafor Wesley, 90 gen sol orta, merkez ofansif orta saha Neymar aldım. Şöyle bir takım kurdum. Çok fazla uğraşmadım. Bazen normal sürede bazen uzatmalarda rakibimi yenmeyi başardım. Neyse şimdi ödülümüzü alalım. Karnaval etkinliğine ben geldim. Tüm boş maskelerimi dün gece Totu ve Potu'mu beklerken harcadım. 5. maçı ard arda oynamak birazcık yorucu oldu ama olsun. Şuradan 97 gen oyuncumuzu artık alalım. Şöyle dilerseniz ilk önce özelliklere bakalım. Serbest vuruş boostuna sahip, 103 hız, 102 şut, 102 pas, 112 çeviklik, 59 defans ve 69 fizik. Almanya Ligi'nden Karnaval kartı güzel olmuş. Çok fazla sözü uzatmadan 4500 Brezilya maskesi karşılığında Coutinho'yu alalım. Şöyle dokundum. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçi şu oyuncuyu takımda ilk 11'de görmeyeceksiniz. Ben şu oyuncuyu satmayı düşünüyorum. Ama yine de karnaval etkinliğinden ilk oyuncumuz dokundum ve 97 gen merkez ofensif orta saha Coutinho'muz hayırlı uğurlu olsun. Devam edelim ve şimdi oyuncu pazarı kontrol edelim. Bakalım oyuncu fiyatı ne kadar? Pazar dokundum. Şuradan 97 yapalım ve nerede bu pozisyon? Program, karnaval etkinliği. Kadro kurma görevleri bekliyoruz. Gelecek. 12 milyon yapalım. Fiyatı Coutinho şu an 11 milyon 980 bin coins. Satalım mı? Direkt satalım mı? Bekleyelim mi? Ben aslında SBC geldikten sonra birkaç tane oyuncuyu satmayı düşünüyorum. Şu an fiyatlar zaten çok kötü durumda. O yüzden SBC'yi beklemek bence gayet güzel olur. Karnaval etkinliğinde boş maske, kaç tane boş maske? 30 tane boş maske var sanırsam. Boş maskeleri hemen harcayalım şuradan. Nerede bu? Aynen. Jeton mu alalım, boost mu alalım? Bence boost alalım ya. İşte bu kadar, devam ediyorum. Kanal etkinliği boyunca sadece 2,5 milyon coins harcadım ve 2,5 milyon coins karşılığında 97 gen bir oyuncu aldık. Şimdi maskeli balo bölümünde Bakalım hangi ödüller var? Burada 91 gen Meosensi usta oyuncumuz, yeni yıl kartı animasyonlu bu arada. Boş maske ve Roma takım forması var. Dilerseniz şimdi sizlerle birlikte burada bir maç yapalım. 91 gen oyuncu hangi maskede olduğunu bulmaya çalışacağım. Yapalım ya, maçı yapalım. Maskeli balo karşı atak maçımız ilk maç abi 114 gen ve 190 kimya bir takım denk geldi. Olsun, iyi bir mücadele olacağını ben düşünüyorum ve maç başlı. Hadi yor. Başlamıyor. Heh, tamamdır. Maç başladı. Topu uzaklaştıralım. Güzel bir mücadele izleyelim. Van Dijk bana doğru koşuyor. Van Dijk peşimi bırak. Plase skor 1-0. Zidane. Şut at. Direkt şut attım bu arada. Füze gibi bir şut. Ramos. Ramos mu? Potum Ramos mu? Müthiş. 3-0. Berardi, Ramos var önümde. Ara pası geçmedi. Berardi şu topu direkt uzaklaştıralım ya. Ramos izin vermedi. Bir ara pası. Zidane yaptı pres. Abi ya. Keşke şut atsam daha iyi olurdu. Van Dijk ve Van Dijk. Rakip Van Dijk topu uzaklaştırdı ceza sahasından. Immobile skor 4-2. Zidane. Donnarumma kalede. Donnarumma gol atmak bence kolay. Uzaklaştıralım. Aynı atakta şu an rakip. Skoru 5-4 yaptı. Az önce söylediğim şeyi geri alıyorum. Bonucci. Amanın o nasıl bir kafa lan. Maximin 6-5. Oo, yenilirsem çok kötü olur. Bir orta. Hadi kafa. İşte bu 7-6. Müthiş fırsat yakaladık. Bence kazandık biz. Yok abi. Yapma. Hadi be abi ya. Çok şanssız bir durum. Bomboş kale ve gol atamadım. İkinci bir şans. Sinir oldum lan kendime. Yemin ederim sinir oldum. Yenileceğim. Büyük bir ihtimalle ben şu maçı da yenileceğim ve 91 gen oyuncuyu alamayacağım. Sıradaki rakibimizin takımı 101 gen ve 160 kimya mı? Kolay bir mücadele olacak ama. Hadi şu topu hemen uzaklaştıralım. Ben oyuncuyu almak istiyorum. 91 gen oyuncu almak istiyorum. Evet. Başladık şimdi. Godin yaptım ortayı. Godin ne lan? Tamam, kolay bir maç olacak zaten.
Immobile güzel 4-1. 114 iken rakibi az önce yeniyordum ama Martial ile adam akıllı bir şut atamadığım için yenildim. Şöyle şu rakibi de 101 gen zaten adam. Pek fazla bir şey söylemeye gerek yok. Bir kafa 13-2. Tamamdır. Maç bitti ve maskeli balo puanı aldık. Devam edelim. Düşünsenize tek atıyormuşum. Şöyle direkt 5. maskeyi açalım. Karnaval paketimiz. Buz çıkacağını düşünüyorum. Aynen buz çıktı. Olsun. Bir maç daha yapalım. Rakibim inşallah yani kolay olur ya. Umarım kolay bir rakip denk gelir. Ve oyun kaynağı yükleniyor. Rakibimizin takımı 108 gen 180 kimya. Yine bir kolay takım. Adam akıllı bir mücadele. Kolay bir mücadele. Bir kolay mücadele daha bizleri bekliyor. 4-1-2-1-2 geniş. Fırsatlar falan. Tamamdır. Topu uzaklaştıralım. Maç başladı. Serbest vuruş. 1-0. Şuradan bir plase deneyeceğim. 4-2 skor. Van Dijk. Bir orta. Arnold izin vermeyecek sandım ama. Hop. Ndidi şutu merak ediyorum. Fena değil. Immobile skor 6-3. Berardi bir arapası. Kolay bir gol. Zidane 8-3. Tamamdır. Şu maçı da kazandık. Maskeli balo puanı hemen tekrardan alalım. Paketimiz. Şuradan ben ikinci maskeye dokundum. Boş maske istemiyorum. Sadece usta oyuncuyu bekliyorum. Aynen 91 gelmiyor. Abi çıktı lan. Sonunda paketten çıktı. Çok iyi. İtalya Ligi'nden oyuncumuz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.